Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party'de futbol oynuyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün Stickman Party'de futbol oynayacağız. Sadece futbol oynayacağız. Şöyle şampiyonlukta. Şampiyonlukta oynayacağız futbolu. Şampiyonluk dedik. beş kişilik hepsini, tüm oyunları futbol yaptık arkadaşlar ve e, plaj futbolu geldi. İlk önce plaj futbolu, evet. Ve katabilir miyiz? Aa, kaleci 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 kale kale kale. Lan turuncu koşsana. Evet, turuncu aldı. At artık turuncu, gol. Çok güzel bir gol geldi arkadaşlar. Aldık. Ve atarak depar atalım. Bıraksana takım arkadaşım. Aha, kendisi gidiyor. Atamadı. Atarsın artık ya abi, ben bu turuncuya ne diyeyim ya. Allah için atamadı. Hadi abicim. Kurtarırsın kale. Kale aldı be. Aferin kale. Senin gibi güzel kaleci görmedim ben. Yani kale görmedim. Sen bir o topu bana ver. Bak şimdi nasıl atıyorum ben. Aradan çok güzel sıyrıldık. Müthiş bir gol. Arkadaşlar çok güzel bir gol attık. iki sıfır yeniyoruz şu anda. Pembe takımı turuncu takım iki sıfır yeniyor. Hadi lan ilerleyebilir misin? Olmadı olmadı olmadı. Hadi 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 hadi, hadi. Ver ver ver. Ver bana ver bana ver bana. Aferin aferin. Gol ve ilk maçı biz kazanıyoruz arkadaşlar. Şu anda durum bir sıfır. Rakibi ezip geçtik bildiğiniz. Şimdi plaj futbolu mu gelecek? Ne futbolu gelecek bakalım. Ay, yine plaj futbolu geldi. Oo, aradan çok güzel gidiyordum. Abi arkamı dönemedim, yoksa çok güzel gol oluyordu. Ver topu bana. Gol! Çok güzel bir gol geldi arkadaşlar. Al artık abi, at artık onu. Abi atamadı ya. Abi at artık onu ya. Ve müthiş bir gol geldi. Şimdi abicim gel ya, gel hadi. Ver. Atarsın be, atarsın. Oo, aldık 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 aldık. Hadi dön abi, dönemedik ya. Dönemedik dönemedik. Kendi kalemize atmayacağız. Kendi kalemize atmayacağız. Hadi. Oo oo oo. Çıkaramadık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın o sesler için. Aa, gelmiyor olabilir neyse. Arkadaşlar alalım şu topu hadi be. Hadi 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 hadi. Aradan veremedik ya. Oo oo oo, nasıl bir çıkış? Lan atamadık.
Hayır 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 hayır. Ve kazandık, süre bitti arkadaşlar. iki sıfır yeniyoruz şu anda rakibi. Evet. Gördüğünüz üzere rakip hüsrana uğruyor şu anda. Şimdi sanırım saha futbolu gelecek diye tahmin ediyorum. Ve evet, saha futbolu geldi. Oo, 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 nasıl sıyrıldık? Gol! Ver bana, ver bana, bana ver, bana ver. Abi bana vereceğim, bana vereceğim. Ver. Lan atamadık. Tut kaleci, bravo kaleci, ver bana kaleci. At topu. Abi at kaleye artık ya. Şimdi mavi geliyor. Yemedik. Tut, turuncu atarsın, gol. iki sıfır. Sırlamadık rakipte. Uuu, o nasıl sıyrılış? Çok güzel bir gol geldi arkadaşlar. Reklam geldi, kusura bakmayın reklam için. Abi reklamı kapat ya. Reklam niye geliyor ya? Close diyeceğim, open demişim. Neyse. Kazandık arkadaşlar maçı. Hayır, teşekkürler diyoruz. Şimdi bu maçı da aldık arkadaşlar. üç sıfır yeniyoruz rakibi. Turuncuyla yargı dağıtıyoruz bildiğiniz. Şimdi yine sağ futbolu gelebilir. Bir daha flash futbolda gelebilir. Sağ futbolun flash. Flash futbolu geldi tekrar. Sırılabilir miyiz? Güzel bir depar, atamadık. Kale tuttu. Kale tuttu. Of of of, çok güzel aldık. Müthiş bir gol. Kendi sahamızda aldığımız topu rakibin filelerine göndermeyi başardık. Of, nasıl sıyrıldık. Abi atamadım. Turuncu alırsın topu. Turuncu ver bana, bana ver, hadi ver bana. Aferin be turuncu, nasıl taşıdı. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Hadi beyler, hadi hadi. Hadi hadi. Hadi be abi, gol yedik ya.
Neyse arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz şu anda. Aradan sıyrılabilir miyiz? Alamadık, aldık, alamadık, aldık, alamadık. Oha! Oyun baga girdi. Arkadaşlar oyun baga girdi. Oyun baga girdi. Arkadaşlar oyun baga girdi. Aşırı güzel bir şey. Ne oluyor lan? İki top oldu, oyun baga girdi. Abi sadece bir tane saha futbolu geldi. Bu son maçımız arkadaşlar. Güzel bir gol. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yaşıyorum şu an. Oyun bug'a girdi. Fazla zorladık oyunu, oyunda çıldırdı. Oo, ne oluyor? Topu bana ver, bana ver topu. Lan. Pembe atamadı. Lan turuncu alsana topu. Kale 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 kale. Yiyeceğiz ha. Ben de top. Abi. Atarsın. Atamadı. Atarsın. Atamadı. Atarsın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.